Herkese merhaba. Bu videoda sizi uykularınızı kaçıracak en korkunç palyaço filmlerinin karanlık dünyasına götürüyorum. Shudder'dan kült yapımlara kadar palyaçoların saf eğlenceyle değil, saf dehşetle anıldığı en ürkütücü hikayeleri bir araya topladım. Eğer palyaçolardan zaten korkuyorsanız bu filmlerle korkunuz katlanacak. Hazırsanız kabus gibi bir yolculuğa çıkıyoruz, başlıyoruz. iki bin on sekiz yapımı Gags the Clown, gerçek bir şehir efsanesinden ilham alınarak çekildi.
And those black balloons.
Gece vakti sokaklarda dolanan esrarengiz bir palyaço şehirde paniğe yol açıyor.
Someone with the intent of killing him? That's a one in a million exclusive.
İlk başta sadece bir şaka gibi görünse de Gags'ın ortaya çıkışı kısa sürede bir kabusa dönüşüyor.
That's worldwide news. This is bigger than we thought.
Yönetmen Adam Krause, küçük bir kasabanın sıradan hayatının bir anda nasıl dehşete sürüklendiğini anlatıyor. Hem sosyal medyanın gücünü hem de modern korkularımızı işleyen farklı bir palyaço hikayesi görmek istiyorsanız bu film tam size göre. iki bin on dokuz yılında çıkan Wrinkles the Clown, gerçek olaylardan esinlenen sıra dışı bir belgesel korku filmi. Florida'da yaşayan gizemli bir adam, çocukları korkutmak isteyen aileler tarafından kiralanıyor.
Meet Southwest Florida's Wrinkles the Clown.
Telefonla çağrılıyor, gizlice evlere gidiyor ve palyaço kostümüyle çocukların kabusu oluyor. Yönetmen Michael Beach Nichols, korku ve şehir efsanesi kavramlarını birbirine ustaca harmanlıyor. Gerçekle kurgu arasındaki sınırın bulanıklaştığı bu hikaye, palyaço korkusuna bambaşka bir boyut katıyor. iki bin on iki yapımı Stitches, kara mizahı bol, kanlı bir intikam hikayesi sunuyor. Başarısız bir doğum günü partisi sırasında hayatını kaybeden palyaço Stitches, yıllar sonra mezarından kalkıyor. Şimdi amacı, o günkü çocukların hepsinden acımasızca intikam almak. İrlandalı yönetmen Conor McMahon, komedi ve korkuyu cesurca bir araya getiriyor. Eğer hem kanlı sahneler hem de absürt mizah görmek istiyorsanız, Stitches tam size göre. bin dokuz yüz seksen sekiz yapımı Killer Klowns from Outer Space, korku ve absürt mizahı benzersiz bir şekilde birleştiriyor. Uzaydan gelen dev palyaçolar, küçük bir Amerikan kasabasını istila ederek insanları dev kozalara hapsediyor. Renkli kostümler ve sıradışı silahlarla donatılmış bu yaratıklar hem komik hem de ürkütücü bir atmosfer yaratıyor. Yönetmen Stephen Chiodo, kült bir klasik haline gelen bu filmiyle türler arasında eğlenceli bir geçiş sağlıyor. Eğer uzaylı palyaçoların nasıl bir kabus olabileceğini merak ediyorsanız, bu filmi kaç. Sıradaki listemizde bulunan en korkunç film, iki bin on altı yılında korku ustası Rob Zombie'nin yönettiği otuz bir vahşet dolu bir hayatta kalma hikayesi sunuyor. Cadılar Bayramı gecesi kaçırılan beş kişi otuz bir adlı ölümcül bir oyuna zorlanıyor. Korkunç maskeler takmış palyaçoların saldırılarına karşı sabaha kadar hayatta kalmaları gerekiyor. Rob Zombie, kanlı sahneleri ve karanlık atmosferiyle izleyiciyi sürekli diken üstünde tutuyor. Gerçek bir kabus deneyimi yaşamak istiyorsanız otuz bir tam size göre.
Sıradaki listede bulunan favori filmim, iki bin on dokuz yapımı Haunt, Cadılar Bayramı gecesinde geçen gerilim dolu bir hayatta kalma hikayesi anlatıyor. Bir grup genç daha fazla korku arayışıyla gittikleri gizemli bir korku evinde tuzağa düşüyor. Ancak bu evdeki maskeli figürler sadece korkutmuyor, gerçekten öldürüyor. Yönetmenler Scott Beck ve Bryan Woods, psikolojik gerilim ve fiziksel dehşeti başarılı bir şekilde harmanlıyor. Gerçek ve sahte korku arasındaki sınırın silindiği bu film nefesinizi kesecek. Sıradaki gerçekten mide bulandırıcı ve korkunç bir film. iki bin on altı yapımı Terrifier, sessiz ama ölümcül bir palyaço olan Art the Clown'ın kan donduran hikayesini anlatıyor.
He knows this is your car. He saw us getting in here.
Cadılar Bayramı gecesinde hedef aldığı kurbanlarına işkence eden Art, korku türüne yeni bir sadist ikon kazandırdı.
John and I are sort of stranded. Because of Black Fire, I'm spare, and I was kind of hoping you could pick us up.
Film, yoğun kan sahneleri ve rahatsız edici atmosferiyle dikkat çekiyor. Yönetmen Damien Leone, minimal diyaloglarla saf bir dehşet yaratmayı başarıyor. Gerilim ve vahşet arayanlar için Terrifier tam anlamıyla bir kabus deneyimi sunuyor. iki bin yirmi iki yapımı Terrifier iki, korku dünyasının sadist palyaçosu Art the Clown'un geri dönüşünü anlatıyor.
I wouldn't worry about it. Wait a minute. Aren't you that guy from the costume shop?
İlk filmdeki vahşetin dozunu ikiye katlayan bu devam filminde Art yeni kurbanları için daha kanlı bir kabus yaratıyor.
It wasn't me. He was covered in blood on his shirt and his hands when we got here.
Film uzun süresi ve şok edici sahneleriyle dikkat çekiyor ve izleyenleri adeta sınırlarını zorlamaya davet ediyor.
I'm telling you, right down to the little black dot on the tip of his nose.
Yönetmen Damien Leone, düşük bütçeyle büyük etki yaratan bir korku başyapıtı ortaya koyuyor.
You're really weird, you know that? I believe.
Art'ın daha da ürkütücü olduğu bu devam filmi, korku severler için unutulmaz bir deneyim sunuyor. iki bin yirmi beş yapımı Clown in a Cornfield, Adam Cesare'nin ödüllü romanından uyarlanan gençlik slasher türünde bir korku filmi. Küçük bir kasabaya taşınan Quinn ve arkadaşları, kasabanın maskotu Frendo adlı palyaçonun hedefi haline gelir. Frendo, kasabanın geçmişini temsil ederken genç nesli cezalandırmak için kana susamış bir katile dönüşür.
Smile, silly girl. You're about to become a sensation.
Yönetmen Eli Craig, Tucker ve Dale karşı.
Careful who you hang out with. There's some real weirdos at this shop.
Evil filmindeki başarısını bu yapımda da sürdürüyor. Shudder'da yayınlanan bu film, klasik slasher öğelerini modern bir bakış açısıyla sunuyor. Listemizin birinci numarası iki bin on dört yapımı Clown, klasik palyaço korkusuna bambaşka bir bakış getiriyor.
Everything's gonna be fine.
Bir doğum günü partisi için palyaço kostümü giyen bir baba, kostümün lanetli olduğunu keşfeder.
I physically
Zamanla bedenini ele geçiren şeytani güç, onu korkunç bir yaratığa dönüştürür. Yönetmen John Watts, masum bir figürün nasıl saf dehşete dönüşebileceğini ustalıkla işliyor. Dramla korkuyu harmanlayan Clown, izleyeni derinden sarsan etkileyici bir film.